Selam arkadaşlar. İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı tiyatro eseri, Türk Edebiyatı'nda batılı tarzda yazılmış ilk oyun olarak kabul edilir. Tek perdelik bu töre komedisinde görücü usulü evliliğin sakıncaları hicivli bir dille anlatılır. Şair Müştak Bey, Kumru Hanım'a aşıktır. Ancak perde arkasından yapılan nikah sonucunda onun yerine çirkin ablası Sakine Hanım'la evlenir. Müştak Bey bayılır, itiraz eder ama mahalle baskısı ağırdır. Hikmet Efendi, İmam Ebulaklaka'ya rüşvet vererek durumu düzeltir. Sonunda Müştak Bey Kumru'ya kavuşur ama Hikmet ona görmeden evlenmenin sonucu budur diyerek dersini verir. Eserde Ziba Dudu, Habbe Kadın gibi mahalle figürleriyle geleneksel Türk tiyatrosunun izleri korunurken, Molière etkisiyle Batı tekniği de sahneye taşınır. Şair Evlenmesi, Tanzimat'ın hem edebi hem toplumsal dönüşümünü sahneleyen bir evlilik ritüelidir.